Dörtgenlerde biraz sıkıntılı bir soru, görmende fayda var. Bak şimdi elinde rastgele bir dörtgen varsa ve böyle tam ortalarından birleştirildiyse eğer, tamam mı? Şu ikisinin toplamı eşittir şu ikisinin toplamıdır. Bak topla şurayı 13. Ha demek ki bu ikisinin toplamı da 13 olacak. A'ya ne kaldı? 7. Cevabın Edirne olur. Niye? Eğer elinde rastgele bir dörtgen varsa ve sen tam böyle ortalarından birleştirdiysen eğer, içerideki bu yaptığım mavi yer bir paralel kenardır. Bunun alanı tamamının yarısıdır. Bunu geç. Onu biliyoruz zaten. Bak şu parçanın alanına A de, bu alana B de, bu alana C de, bu alana D de. Tamam mı? Formülümüz neydi formülümüz? A artı B eşittir D artı C idi. Yaz onu bir kenara. A artı B eşittir C artı D idi. Güzel. Burada buna benzer bir durum var. Hemen ne yapalım? Şu orta yerlerini birleştirelim. Bak benim bu yaptığım yeşil dörtgen, yeşil dörtgen bu bir paralel kenardır. Şimdi bak bunun alanı bunun alanı tamamının yarısı. Onu geç zaten. Tamam. Biz neyi biliyoruz? Şunların toplamları şunların toplamları karşılıklı olarak birbirlerine eşit idi. Bunları biliyoruz. Az önce söyledik. Tamam. Bak şimdi elinde bir paralel kenar varsa eğer ve sen paralel kenarın köşegenlerini çekersen alan nasıl bölüşüyordu? Alan S, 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 S olarak eşit bir şekilde bölüşüyordu. Güzel. Peki burası bir paralel kenar değil miydi? Evet. Peki paralel kenarın köşegenleri çekilmiş mi? Çekilmiş. Ha demek ki bu alana S dersen bu alanda S olur, bu alanda S olur, bu alanda S olur. Tamam. Bak tamamını bunun A. Şu parça ne kaldı? A eksi S kaldı. Bak bunun tamamı ne? 8 değil mi? 8 galiba 9'muş. Burası 9, 9, 9. Burası S ise buraya ne kaldı? 9 eksi S kaldı. Bak bunun tamamı ne? 6. Burası S ise buraya ne kaldı? 6 eksi S kaldı. Bunun da tamamı 4. Burası S ise buraya ne kaldı? 4 eksi S kaldı. Artık şu formülü uygula. Hemen yapalım. 4 artı S artı 9 eksi S yazıyorum. 4 eksi S artı 9 eksi S eşittir. Kime? Şunların toplamlarına. Yani A eksi S, A eksi S artı 6 eksi S'ye eşit olması lazım. Eksi S, eksi S, eksi S, eksi S bunlar gitti. Topla şurayı. Ne oldu burası? 13. O da kime eşit? A artı 6'ya eşit. Karşıya gönder. A ne geldi? 7. Cevabın Edirne yani.